Arkadaşlar bugün ne mi anlatıyorum? Bugün şunu anlatıyorum. Bugün nasıl sınırsız bir tane şekilde adam öldüreceğinizi anlatacağım. Assassin's Creed Revelations gibi olacak. Onun gibi bir şey olacak. Evet.
Tell them.
Bu Altair kaçıyor gidiyor.
What book? A journal of some kind.
Ondan sonra orada bir tane hata oluşuyor.
That ugly captain, he carries it with him wherever he goes.
Oyundaki hata, yani bu hata oluşuyor.
Go home. Find work with honest men.
Bu şimdi aşağı indik ya arkadaşlar.
Oh, I would love to leave this place, but
Videoda izliyorsunuz, aşağı indik.
Evet, yani öyle planlıyorum. Şimdi şöyle yapacağız. Bir tane görev var. Görevi size göstereceğim. Evet, görevi size göstereceğim. Görevi size göstereceğim. Şimdi o görevin altında bir tane daha görev var. Onunla kafanız karışmasın yani. Şimdi şöyle ESC ile şuraya giriyoruz. Şuradan DNA izleyicisi, şuradan 6. 6 ana görev 6 arkadaşlar, unutmayın. Sınırsız şekilde adam öldürmek istiyorsanız ana görev 6'ya gireceksiniz. Sonra gördüğünüz gibi burada aranma seviyesini ikinci seviyesinin altında tut diyor. Biz böyle yapacağız ama başka türlü yapacağız. Buna giriyoruz.
Ah, Connor. Hello again. What brings you to Boston?
You.
Would you excuse us, fellows? Thank you. That conversation was about to turn unpleasant.
Evet, burada adam bize diyor ki burada ne
Now, what can I do for you?
I was hoping you could help me locate William Johnson.
yapacaksın diyor. Ondan sonra falan filan öyle gidiyor.
Of course. I'm headed to a meeting with some men who should be able to help.
Yani yardım
Why don't you come along?
yani crew yardım gibi bir şey olacak. Crew nedir? Crew
Ah, it's good to see the people finally taking a stand against injustice.
arkadaş team demek yani.
Says the man who owns a slave.
Yani team görevi yardımı gibi bir şey.
Ooh, sorry?
Evet. Yani ben şu anda itibaren baltamı hazırlayayım da ne olur ne olmaz.
I practice what I preach, my friend. She's not a slave, but a freed woman, at least on paper.
Başımıza bir şeyler gelebilir.
Men's minds are not so easily turned.
O gelebilir, bu gelebilir, şu gelebilir.
It's a tragedy that for all our progress, still we cling to such barbarism.
Yani bayağı şeyler olabilir arkadaşlar. Atla gitmeye denemeyin.
Then speak out against it.
Yürüyün sadece.
We must focus first on defending our rights.
Sadece yürüyün. Bu görev böyle.
When this is done, we'll have the luxury of addressing these other matters.
You speak as though your condition is equal to that of the slaves.
Gördüğünüz gibi böyle bir yerler geçiyor. Bizimkinin evine gidiyoruz aslında.
It is not.
Yani
Tell that to my neighbor who was compelled to quarter British troops, or to my friend whose store was closed.
burada İngiliz ordularından bahsediyor falan filan, yani öyle gidiyor. Ve arkadaşlar sinematik geldi, güzel.
Hey! It's my home, no matter what you thieves called taxmen say! The gumps in Parliament who want to take my property, you tell them to sail across the pond and take it themselves!
It's not open for discussion. Now open this door or these men will break it down. Ah!
Ah, bollocks! We're coming in!
Adam bize ne döndüktü o? Ben de bilmiyorum ama bizim konumuz bu değil arkadaşlar.
I trust the mounting evidence is proof enough, Connor.
Bizim konumuz nasıl sınırsız bir şekilde adam öldürülür.
Continue on. I shall meet you at our destination.
O konumuz.
Bizim konumuz aslında arkadaşlar aslında bu değil. Yani ben size dedim. Yani boşuna demedim yani. Yani bunlar da öldürme şekilleri vardır.
Come on, you!
Arkadaşlar kan olmuş adam ya. 2-3 adam öldürdüm, adam kan oldu.
Justice for once. I dare the governor to send more.
You all right?
I'm fine.
Arkadaşlar bu sahneleri izlemenize gerek yok aslında.
It's not my first dance. For all their teeth and claws, these little foxes, they fight like puppies.
Ele geçebilirsiniz. Ya da şöyle bir şey var mı? Kayıt noktası. Yok arkadaşlar, izleyin yeter ki, zaten 5-10 dakikalık bir şey.
Thank you, my friend. I'd buy you an ale, but I'm expected somewhere else.
Zaten senin yanına geliyoruz ya. Niye öyle şey yapıyorsun ki? Sen zaten senin yanına geliyoruz. Şimdi arkadaşlar buradan ilerliyoruz. Buradan sağa gidiyoruz. Atlı arabalar. Bakın arkadaşlar. At arabaları önemlidir. Önemli. Çok çok önemli. Çünkü gizlilik için çok önemli. Yani bu oyunda beni sesli görmeniz yani inanılmaz bir şey. Yani normalde ben bu oyunu sessiz oynuyorum. Yani sessiz mod. Buradan giderseniz ölürsünüz. Buradan yani aranma sebebimi şu anda stabil tutmaya çalışacağım. Çünkü stabil tutmazsam ölürüm. Şunlara bulaşmayalım. Şunlar iyi değil. Şunlar kötü. Size bir tane lokasyon vereceğim ama şimdi değil.
Connor, I'd like you to meet some like-minded friends. The owner of this fine establishment, William Molyneux, and the manager and chef of his newest venture, Stefan Chaffaut.
Ah! Connor and I just had a ball with some redcoats enforcing some tax men outside my home.
The collectors grow bolder and more forceful. Something we must address, Samuel.
Burada çok kişilerden bahsetmiyorlar aslında ama neyse.
Then let us raise a banner. Something to let the people know that they are not alone. The docks are an angry place of late. Protesters picketing the latest shipments of British tea. The eyes of the city are upon that stage.
A Bostonian without his tea is a dangerous beast.
William Johnson is smuggling the tea off the ships. One of his men tried to sell me this. A sample of what I refused. But it's from those ships. No mistaking the stamp. He's charging a king's ransom.
Onu bizimkine niye veriyorsun ya?
Must be he's making a mint off those who buy it. Where is he now?
Arkadaşlar burada bir sakatlık var ya.
I've never met the man.
May I ask why you seek him, Connor?
He intends to purchase the land upon which my village stands, without the consent of my people.
Bizim konumuz bu değil ki. Bizim konumuz sınırsız adam öldürme.
No doubt the revenue from his little smuggling endeavor is financing the acquisition.
A tax enforced on tea grants a boon to smugglers. I'll wager the same men who levy the taxes are selling the tea. A stage requires a spectacle, and I may know the play.
Evet, buradan çıkıyoruz.
Connor, head back to the docks and see to the destruction of the tea. If you should need us, return here.
Pardon me.
Come on, mate.
Bu sahneyi unutmayın. Bu sahneden sonra çok güzel şeyler olacak. Evet, şimdi nereye gitmek istiyoruz? Nereye gideceğiz? Buraya, yani o yeşil noktaya gitmeyeceğiz. Şu anda bir tane fotoğraf verdim. Şeye. Videonun arasında fotoğraf sıkıştırdım. Siz durdurursunuz. Oraya gideceğiz. Yani orada büyük şeyler var. Olacak. Yani bildiğiniz. Buradan değil. Buradan değil. Bu adamı öldürmeyin. Bu adamı öldürmeyin. Bu adamı öldürürseniz sıkıntı çıkar. Aşırı büyük sıkıntı çıkar. Yani o kadar büyük sıkıntı çıkar ki yani başınız belaya girer. Çünkü o adam 3 yıldızı tetikliyor. Bunlara bulaşmayın. Ne yaparlarsa yapsınlar. Bizim konumuz arkadaşlar bu değil. Bizim konumuz hiçbir zaman bu değil. Hiçbir zaman. Buradan gideceksiniz ve buraya böyle bir yere varacaksınız. Buradan şöyle geleceksiniz buraya. Tam bu noktaya. Atla gitsek daha mı hızlı? Daha hızlıdır arkadaşlar. Atla gidelim. Nasıl olsa Assassin's Creed şu anda. Böyle bir imajımız var. Evet, buraya geldik. Şimdi buradan geldiğimiz zaman şunları almamız lazım. Aldık. Sonra döngüye girmemiz lazım. Bunlar ateş ediyor. Bunları şey yapmayalım. Bir şöyle yolumuza bakalım. Sonra buradan bunları öldüreceksiniz. Birinci yıldız tamam. Adamlar duvara sıkıyorlar. Çok güzel. Bize sıkamazlar zaten. Bunu da aldık. İkinci yıldız tamam. Şunları alalım. Evet. Şu anda sıkıntımız bitmedi. Sıkıntımız asla bitmedi. Bu adam böyle duruyor, ne yapıyor ben de bilmiyorum ama. Evet. Bunları da almamız lazım.
Prepare to bleed.
Bunları aldığımız zaman herhalde 3 yıldız oluruz. Evet, 3 yıldızız şu anda. Şu anda herkes bizi arıyor ve o noktaya gideceğiz arkadaşlar. Evet, geldik oraya. Şu anda döngü başladı. Yani şu anda sınırsız adam öldürebiliriz yani. Gördüğünüz gibi yani çiğniyorum. Şöyle öldüreyim. Şöyle. Şunlardan şöyle yapalım. Onları da öldürdüm. Onları da öldürdüm. Onları da öldürdüm. Görüyorsunuz arkadaşlar, gelmeye devam ediyor. Yani görüyorsunuz. Yani bitmiyor. Bunun sınırı yok. Gelecek. Her zaman gelecek. Her zaman gelecek. Yani bu iş bu kadar arkadaşlar. Böyle yapılır. Böyle sınırsız şekilde adam öldürebilirsiniz. Yeşil noktaya gitmemek şartıyla. Yeşil noktaya giderseniz görev biter. Evet, şu anda şey oldu. Nasıl yapmanız lazım? Hareket edeceksiniz burada. Geliyorlar zaten nasıl olsa. Şu baltayı da göstereyim de sonra çıkalım arkadaşlar. Bitti bunun işte. Bunun işi de bitti. Yani sınırsız adam olduğu için ölmesi zor. Aşırı zor. Çok çok aşırı zor. Ben kaçıyorum. Yani kaçmam lazım. Şöyle. Kaçalım şöyle. Evet, şu anda bizi bulamazlar. Evet arkadaşlar. O noktaya gittiğimiz zaman o noktada çıkıyorlar. Başka noktada çıkmıyorlar. Yani başka noktada da çıkıyorlar da onu araştırmam lazım. Tek buraya bulabildim. Bu noktaya geldiğiniz zaman yani bildiğiniz sınırsız şekilde 300, 400, 500 adam öldürebilirsiniz. Yapmak istiyorsanız tabii. Neyse, benlik bu kadar, görüşürüz.